Samanlıktan kaldıramadım samanı da zühtü. Sana kandım zühtü. Şimdi
Kazan onun sesini kıssana bir dakika.
Zaman.
Kıssana onu bir dakika.
Alo.
Alo kardeş, Kodes ben.
Konuş kardeşim, söyle.
Bak şimdi ben sana baştan bir şey söyleyeyim.
Bak bak deme, bak bana bak. Bak dinle de. Kodes, baklı bana konuşma. Baklı maklı konuşacaksan hiç dinleme vaktim yok. Anlatabiliyor muyum?
Şimdi o biraz benim ağzımda alışkanlık yaptı o yüzden. Şimdi
Geçtiğim yollar karanlık, korkak herif tut bir sikini. Tayfası var çok sertmiş, ulan bunlar Barbie çetesi. Göt verip göt yaladın, ah be kaşar doymadın mı? Türkçe rapin dazlağı, Keloğlan'dan yok bir farkın. Kankilerin kan içinde, korkudan bak kaçtınız. Kanıtları var elimde, gelen görür dedik size. Boğa olsan ne yazar ki sanki benim sikimde. İzmir asla sahip çıkmaz Kodes pedofilisine. Aramızda onca sorun var, bahsetme lan bana soyundan. Siktiğin kız daha 16, utanmadın mı boyundan? Sıfatına girsin kolumda, güvenme bence soyadına çünkü köpek balıkları denizde. Coney Grass benim kanımda. Çişanan Tia Car, Kuekam altın şiptar. I don't need to bust my 9K, Kodes is a pedophile. Çişanan Tia Car, Kuekam altın şiptar. I don't need to bust my 9K, Kodes is a pedophile.
Peki bir şey diyeceğim. Bana niye sapık diyorsun? Sen benim ne sapıklığımı gördün?
Valla benim bildiğim kadarıyla öylesin kardeşim. Yani bunu seni küçük düşürtmek amaçlı demiyorum. Kendi kulaklarımla duydum. Kız görünce sapıtıyorsun diyorlar.
Tekmil, Masaka, Diablo hatta yanımda. Tekmil, atakta, kral soyu benim kanımda. Bizdeki harbi taşaklar, Kodeste am gibi delik var. Çimleri kestik gördük artık belli oldu yılanlar. Gece gündüz savaş var, ince değil bu hesaplar. Hakan abi git bir görsen, o adam seni bak sakatlar. Fark var, boyutlar, patladı bu sene balonlar. Keliniz varsa Kodes gibi sübyancı.